Ben Doktor Mehmet Antmen, şu anda Mersin Tabip Odası Başkanıyım. 33 yıllık hekimim, Mersinliyim ama yaklaşık bir 30 yıl Adana'da çalıştım. Yaklaşık 2-2,5 yıldır da Mersin Tabip Odası Başkanlığı yapıyorum. O anki Tabip Odası Başkanı aradı beni. İşte ben evdeydim, 29 Ekim 675 bir bayram günü. Hani ben listeye girmeye çalışıyordum. Hangi arkadaşlarım ihraç olmuş diye bakmaya çalışıyordum. Ondan sonra daha ben kendi ismimi görmeden hani listeyi gördün mü dedi. Yok dedim, daha bakıyorum henüz göremedim. Ondan sonra ya dedi çok üzgünüm ama senin ismin de var <laughs> dedi. Ondan sonra girdim zaten hemen ve gördüm. Yani başkalarının, hangi arkadaşlarımın ihraç olduğunu, kesklilerin ihraç olup olmadığını görmek için aslında giriyordum ben ama kendi ismimle karşı. Biz bir böyle hani herkesin kendini rahatça ifade edebildiği, herkesin kardeşçe yaşayabildiği, işte sağlığa, eğitime, ulaşıma, barınmaya insanların rahatça ulaşabildiği bir Türkiye hayal ediyoruz. Yani hani bakın mesela yani yine sağlıktan gideyim ya. Yani hani biz şöyle bir sağlık sistemi, işte herkese ücretsiz sağlık sistemi diyoruz. Herkese ulaşılabilir sağlık sistemi diyoruz ya. Yani bunu sanki böyle çok pahalıymış falan gibi düşünüyor insanlar. Asla öyle bir şey değil. Yani bugünkü yanlış hatırlamıyorsam 50 milyar Türk lirasını buldu artık bütçeden sağlığa ayrılan pay ya da işte genel sağlık harcamaları. Ya biz mesela o 10 yıl kadar önce 40 milyar lirayla bu işin çözülebileceğini çok rahatlıkla, yani bugünkü parayla ne kadara geliyor çok fazla bilmiyorum ama yani herkesin ücretsiz bir şekilde, eşit bir şekilde hem de kaliteli bir şekilde sağlık sistemine ulaşabileceği bir projemiz vardı. Şimdi yani hani bizim istediklerimiz böyle hani herkes çalışmasın, herkes böyle çok rahat lüks içerisinde yaşasın değil. Ama bir işçi geçinebileceği kadar bir ücreti alabilsin. Ama bu geçinebilme meselesi yani işte tiyatroya gitmeyen, sinemaya gitmeyen ya da ne bileyim hiçbir eğlencesi olmayan, işte günde 15 saat çalışan değil. Yani herkesin, hatta Avrupa'da yanlış hatırlamıyorsam İskandinav ülkelerinde yani 6 saate iş gününü indirme şeyleri var, çalışmaları var. Yani niye Türkiye'de hala insanlar 12 saat çalışıyorlar, bazen 15 saat çalışıyorlar? Yani gidin tarım işçilerine bakın ya da işte gidin şeyde Ben serbest bölgede de iş yeri hekimliği yapıyorum. Serbest bölgede bir bakın, yani sabah 7'de işe gelen insanların pek çoğu saat 9'a 10'a kadar mesaide kalmak zorunda kalıyorlar. Çünkü asgari ücret veriliyor. Asgari ücrette bugün yaşam şartlarını idame ettirebilmen için hiçbir değeri olmayan bir para. Bu açıdan da insanlar kendilerini sürekli mesai yapmak zorunda hissediyorlar. Bu da 13-15 saatlik bir iş gününe denk geliyor. O açıdan hani insanların rahat çalışabileceklerini ama bu çalışma karşılığında emeklerinin karşılığındaki gerek parasal gerek sosyal açıdan kendilerini daha rahat hissedebilecekleri bir şeyi, ücreti alabilecekleri, ondan sonra rahatça sağlık sistemine ulaşabileceklerini, çocuklarını okula gönderirken özel okula mı göndereyim, ne kadar para harcayayım diye dert etmeyecekleri bir Türkiye hayal ediyoruz biz. Bunun dışında bir beklentimiz yok. Bu anlamda hani bunun ben dünyada çok fazla örneği olduğunu da düşünüyorum ve bunu talep etmesi gereken insanların da Türkiye'nin %98'i olduğunu düşünüyorum. Yani bir %2'lik gibi hayır sağlıktan milyarlarca lira para kazanalım, eğitimden okullar açalım, okul zincirleri açalım, milyarlarca lira para kazanalım diye düşünen bir Türkiye'de %2'lik bir kesim olabilir ama biz çoğunluğuz. Biz sadece insanca yaşamak istiyoruz, bir arada yaşamak istiyoruz, kardeşçe yaşamak istiyoruz. Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle barış içinde yaşamak istiyoruz. Bu kadar yani. Hani bunlar da hani dediğim gibi böyle yerine getirilmeyecek ya da işte çok fazla mücadele ederek ya da çok fazla şeyler hani sürgünler, ihraçlar, şunlar bunlar yaşayarak değil ama çok kolayca elde edilebilecek şeyler ama ne yazık ki Türkiye'de şimdilik böyle bir hani yakın gelecekte böyle bir şey var mı? Ne yazık ki böyle bir umut içerisinde değilim işin açıkçası. Bu açıdan özellikle hani KHK'lı olan herkesin bu mücadeleye kendilerince mutlaka bir katkı koymalarını istiyorum. Tabii bu programı izleyip KHK'lı olmayan insanlar da vardır. Onların da bu demokrasi mücadelesi içerisinde olmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu KHK TV'nin de bu açıdan çok yararlı olduğunu düşünen birisiyim. Emeklerinize sağlık. Yani o yüzden mesela hayatlarından limonu eksik etmesinler, işte C vitamini içeren diğer marolmuş, tatlı yeşil bibermiş, alabiliyorlarsa kivi, <laughs> nar gibi hani daha ucuz olan ama yani böyle gerçekten C vitamini deposu olan şeyleri hayatlarından eksik etmemeleri gerekir. Çok fazla miktarda su içmeleri gerekir. Yani su vücut metabolizmasını sürekli çalıştıran ve bu anlamda direnci ayakta tutan şeylerden bir tanesidir. Tüm bunların yanında işte sık sık söyleniyor zaten.
65 yaş üstü olanların ve kronik hastalığı olanların biraz daha hani böyle kendilerini koruma konusunda şey yapmaları gerekir. Daha duyarlı olmaları gerekir. Özellikle hani mesela eskiden selamlaşmalar, sarılmalar, öpüşmeler daha sık olurdu. Bunlardan mümkün olduğunca şu anda uzak durmanın da çok ciddi yararı olduğunu düşünüyorum.